War with the press in your country.
Tabii basına karşı savaşı siz nasıl anlıyorsunuz, ben nasıl anlıyorum, onu bir tanımlamak lazım. Basına karşı savaş nedir?
Well, getting, having them fired,
Şimdi,
Gazetecileri yargılamak, hapse attırmak, gazeteleri kapatmak gibi.
going to jail, putting them on trial, closing down newspapers, for instance.
şimdi bakınız. Casusluk basın özgürlüğü müdür?
Mister President, every time we have this conversation, they, they, they get turned into spies and terrorists, you know.
Sayın Cumhurbaşkanı, ne zaman bu konuya girsek mesele hep casusluğa ve teröre geliyor.
Casusluk basın özgürlüğü müdür?
Nobody else says that.
Ama bana bunun cevabını vermediniz. Casusluk basın özgürlüğü.
Well, I mean, of course not, but, but that's not what we're talking about.
Tabii ki değildir ama konumuz bu değil şimdi. Biz basından, bağımsız basından ve demokrasiden söz ediyoruz.
We're talking about press, independent press in your democracy.
Şimdi
I guess the way I can say it
Şöyle söyleyeyim. Avrupa Birliği basın özgürlüğü müzakere edilemez bir unsurdur dedi. Siz basının özgür olmasına izin verecek misiniz?
as, as you want to do, and you're in all these, all these talks with the E U, are you going to allow your press to be free?
hayır, hayır, hayır. Şimdi bakınız. Yasaları var mıdır? Vardır. Yöneticisi eğer casusluk yapıyorsa, ülkesinin sırlarını dünyaya faş ediyorsa, oyunla ilgili olarak bu yargıya yansıtıldığı zaman yargı bununla ilgili kararını verir. Dünyanın her yerinde bu karar verilir.
Court process.
E şimdi bakınız, gözlemci olarak gazetecinin gelmesi başka bir şeydir. Ama bir konsolosun böyle bir destek yoluna gitmek, orada gövde gösterisinde bulunmak, yanak yanağa pozlar vermek, bunlar tahammül edilir bir şey değildir. Bunu